Fethiye'de Kaymakamlık tarafından Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında Erkekler Kadınlar için Yürüyor etkinliği gerçekleşti. Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi'nde rehabilite olan zihinsel engelli erkeklerde yürüyüşe pankartlarla destek verdi. Kadınları temsilen ilçenin tek kadın muhtarı Suzan Taşar'da yürüyüşte yer aldı.
Kadına şiddete hayır diyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Bizim toplumumuz böyle bir toplum değil. Buna sıfır tolerans diyoruz.
Biz erkeklerle farkındalık oluşturarak Fethiye ilçemizde sıfır toleransla kadına şiddete yer vermeyerek kadına el kalkmaz diyoruz. Fethiye ilçemizde kadına şiddete yer vermeyeceğiz. Kadına şiddete alo yüz seksen üç diyoruz.
Gurur duyuyorum sizlerle. Yıktınız ortalığı.